Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri'nin hocası İsmail Fakirullah Hazretleri'nin türbesindeyiz, Siirt'teyiz, Tillo'dayız ve Nihat kardeşimiz bize ekinoksu ve burada harika bir eser oluşturan İbrahim Hakkı Hazretleri'nin eseri, İsmail Fakirullah Hazretleri'nin türbesi hakkında bilgi verecek.
Evet. Yılın başında doğan ilk güneş benim hocamın başucunu aydınlatmazsa ben o güneşi neyleyim? İbrahim Hakkı Hazretleri'nin bir sözüdür. İbrahim Hakkı Hazretleri İsmail Fakirullah Hazretleri'nin öğrencisidir. İsmail Fakirullah Hazretleri vefat ettikten sonra hocasına öyle bir eser bırakıyor ki burada ibretlik bir hikaye oluşturuyor aslında. İnsanların gelip görmesi gereken. 21 Mart ve 23 Eylül'de ekinoks olaylarının olduğu bir günde yılın başı aslında sayıyor. O yıllarda şu dağın arkasında doğan güneş 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde kendi elleriyle harçlarla İbrahim Hakkı Hazretleri'nin örmüş olduğu 30'a 30 bir pencereden oradan güneş yansımasıyla şu kubbeye vurup ondan sonra da İsmail Fakirullah Hazretleri'nin başucunu aydınlatıyor. Bu olay 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde gerçekleşiyor.
Aynı zamanda Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri de burada metfun.
Evet. Evet. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri'nin de türbesi içeride. İsmail Fakirullah Hazretleri'nin de türbesi içeride. Hocasının zaten yanına defnetmişlerdi kendisini de. İbrahim Hakkı Hazretleri Erzurumlu, kendisinin mezarı da burada.
Evet, Siirt bir açık hava müzesi.
Şimdi
Tarihiyle, kültürüyle, inanç turizmiyle gerçekten görülmesi gereken bir yer.